Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. FIFA yirmi bir başlangıç kadroları serisinin ikinci bölümü İspanya Ligi ile karşınızdayım. Yine ucuz, orta ve pahalı üç tane kadro kurdum. Ee, çeşitli fikirler sunmak için size yeni gelen oyuna güçlü olabilecek oyuncularla ilgili fikirler sunmak için bu kadrolardan hepsini alabilirsiniz. Bazı oyuncuları kullanabilirsiniz. Ee, İngiltere Ligi'ni çekmiştik. Şimdi İspanya'yı çektik. Böyle hızlıca her gün birer video ile büyük ligleri bitirip sonra hibritlere geçeceğiz. Ee, zamanımız var gibi FIFA'nın çıkmasına. Dedikten sonra çok bekletmeden videoya geçelim istiyorsanız. E, bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve evet, ilk kadro ucuz. E, olabildiğince düşük fiyat tutmaya çalıştım herkese. E, şeyi de söylemeye karar verdim. Hani fiyatı burada yüksek olursa hangisi yüksek olabilir? Hani bunu da bilmenizi istediğim için burada yüksek fiyatta belki Odegaard Madrid'e döndüğü için biraz yüksek olabilir ama çok hızlı değil, çok da üçlü yok. O yüzden e, olmayabilir. E, Llorente birazcık pahalı olur diye düşünüyorum. Bir de Kounde ama çok fazla iyi stoper var İspanya Ligi'nde bu sene. O yüzden çok sorun yaşamazsınız. E, Vinicius belki biraz pahalı olur ama şutu bayağı kötü. Görmek lazım ve Avila bu senenin e, popüler kartlarından birisi olacağına inanıyorum. Çok güzel duruyor. Oyunun başında birazcık fazla ilgi olabilir ona ama çok e, inanılmaz pahalı olacağını sanmıyorum. Şimdi Asenjo kalede, ucuz kaleci arasında en iyi onu gördüm açıkçası. Çok fazla inanılmaz detaylı bir açıklamaya gerek duymuyorum bence Asenjo için. E, şimdi Çapa iyi, yeterli bir hızı var. Çok güçlü bir fiziği var kartın. Defans çok yüksek değil ama halleder onu o fizikle. Çok sorun yaşayacağını sanmıyorum. Dribbling ve pası da gayet iyi. İyi bir e, başlangıç sağ beki arkadaşlar kendisi. E, Kounde yeni gelen kartlardan birisi e, İspanya Ligi'ne ve gayet güzel, e, yeterli bir savunması var. Fiziği biraz az ama hızı yüksek e, ve iyi bir driblingi var stopere göre. Bu da güzel bir şey. Hermoso geçen sene de vardı. Yine iyi bir başlangıç stoperi olabilecek bir kart kendisi. E, Kounde'ye benziyor aslında özellikle biraz. Biraz daha yavaşı, biraz daha fiziklisi diyebiliriz. İyi bir ikili olabilirler oyuna başlangıç için. Ve Yuri. Yuri de geçen seneden tanıdığımız komple bir e, bek oyuncusu. Şut dışında her şeyi çok iyi yapabilen iyi bir kart. Belki Yuri de biraz yüksek olabilir. E, Marcos Llorente çok güzel bir yükseltme aldı. Harbiden de hak ediyordu zaten bunu. İnanılmaz bir kart oldu. Bakın yani kartın kötü bir özelliği kalmadı neredeyse. Şutu bile biraz yeterli gibi defansif orta saha için. Her şeyi yapabiliyor ve hızlı kart. E, heyecanla görmek lazım onu. Çok merak ettiğim kartların başına geliyor Marcos Llorente. Diğer e, defansif oyuncu Partey. E, Llorente bu kadar hızlı seksen dörtlük e, bir oyuncuyken Partey'i bir tık daha yavaş, daha böyle bir arkayı süpürücü, ataklarda geride kalan oyuncu olarak değerlendirebiliriz. O yüzden de Partey e, güzel olacaktır seksen dört overall'ıyla ve Odegaard on numara oynar. Üçlü orta saha dört üçünüzü tamamlar. Yani o size kalmış. Ee, çok fazla şey vaat etmiyor gibi duruyor ama iyidir orta sahada Odegaard gibi bir oyuncunuzun olması. Martin Odegaard da e, en ucuz kadro için aslında konulabilecek bir kart, çok çok iyi durmasa da. Şimdi kanatların hızlı olması lazım. Çok hızlı bir takım değil şu ana kadar çünkü zaten İspanya başlangıç kadroları genelde böyle oluyor. Ee, evet, sağ bek Hernani. Sağ kanat Hernani. Ee, hız dribbling, yani çok fazla açıklanacak bir şey yok. Hız dribbling. Diğer tarafta Vinicius yine hız dribbling. Ee, bunlar açık alanda koşup uçup e, diğer oyuncular aslında pozisyon hazırlaması beklenen oyuncular, çok fazla şut kalitesi olmayan oyuncular. Zaten başlangıç kadrosundan bir şeyler feragat etmek zorundasınız arkadaşlar. Ve Avila seksen iki hız, seksen bir şut, seksen üç fizik ki yetmiş sekiz dribbling ile birlikte ee, önemli bir santrafor kartı olacak bu sene başlangıç kadrolarında Avila'yı göreceğiz. Ben tavsiye ediyorum size. E, denemeyi unutmayın dedikten sonra gelelim ikinci kadroya. Şimdi ikinci kadroda e, kaleci Courtois, arada çok fazla adam yok. Diğer kaleciler de çok pahalı. Yani şeyde de kalabilirsiniz. E, Asensio'da kalabilirsiniz aslında. Yani bu Courtois'ı almak zorunda değilsiniz ama isteyen alabilir. Çok çok pahalı olacağını sanmıyorum. E, Çapayı tuttum aynı şekilde. Sağ bekte biraz sıkıntı var çünkü oyunda e, İspanya Ligi'nde ve stoperlerde Kounde duruyor. Eder Militao geliyor bu sefer Hermoso yerine. Geçen sene nasıl bir canavar olduğunu herkes hatırlıyor Eder Militao'nun üzerinde çok bir şey söylememe ihtiyacım olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Ve Jordi Alba. Jordi Alba da geldi sol beke. Ee, orta sahada Valverde geldi. Yani Valverde, Marcos Llorente beni çok heyecanlandıran iki kart. Birlikte de oynarlar gibi geliyor. Çok çok yüksek savunmaları olmasa bence orta sahayı çekip çevirecekler. Ee, birisi seksen dört, birisi seksen altı hızıyla. Valverde bir tık pahalı olabilir. on numaraya Fekir'i koydum. Ee, yavaş ama on numara pozisyonunda oynatırsanız e, orayı dribbling ile, şutuyla, pasıyla, hatta fiziğiyle kapatır. Ee, kanatlar Portu ve Dembele. Portu e, yine doksan hızlı, biraz daha şut çekebilen versiyonu. Hernani'nin yetmiş dokuz şut var artık. Pası da iyi. Kullanılabilir bir kart kesinlikle Hernani'nin üzerinde ve Dembele e, o da şeyin bir tık üstü diyebiliriz. Sol kanat bu sene kendisi e, o da e, Vinicius'un bir tık üstü arkadaşlar. E, yine fena olmayan bir kart yapmışlar. Dembele yine oynanabilir bir kart. Ve evet, Santrafor şimdi e, çok yakın bence Avila'dan daha kötü bile diyenler olabilir. Tartışmam ama buraya bir seçenek olsun diye koydum. Birebir aynısını koymak istemedim Avila'nın. E, bunun özelliği beş skill move dört weak foot. E, Avila galiba üç skill move dört weak foot olması lazım. Sorun değil. E, Felix de bir tercih olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Joao Felix geçen seneki hype heyecanı olmadığı için fiyatı daha da uygun olur diye düşünüyorum. Ve e, şimdi bu da bana kalırsa kurulabilecek en iyi e, İspanya Ligi kadrosu.
Tartışmaya açık yerler var. Mecburi olarak var. Mesela Carvajal seksen hızlı ama diğer şeyle de yüksek olduğu için Carvajal'ı koydum sağ beke. Oblak çok tartışılmaz gibi bu sene. E, Varane, Diego Carlos'un da ben çok tartışılacağını sanmıyorum. Mendy keza öyle. Orta saha tartışılabilir. De Jong, Valverde, Modric. üç tane temposu sorgulanabilecek oyuncu ama e, üçünde mesela seksen altıda savunması var ama Modric yerine Casemiro koyup daha da yavaş bir orta sahayla sakin bir pas oyunu oynayabilirsiniz. E, ya da direkten Modric'i atıp böyle bir Iñaki Williams ya da böyle bir hızlı bir oyuncu koyup on numaraya oradan böyle bir şeyler çıkarabilirsiniz. Santrafor bu büyük sıkıntı. Yani Griezmann herhalde en mantıklısı o. Iñaki Williams'ın iki zayıf ayağı olduğu için onu koyamıyorum. Kanatlar, yani Messi zaten tartışılmaz ama Hazard yerine birisi olur mu diye düşünüyorum ama Hazard hala en iyisi arkadaşlar, şahsi düşüncem. Dembele'den, ya ondan sonra en iyi Dembele var diye düşünebilirsiniz. Bu da benim şahsi olarak kurabileceğiniz büyük ihtimalle şu anki kartlarla, özel kartlarla ya da ikonlar olmadan kurabileceğiniz en iyi e, La Liga kadrosu. E, Oblak, Carvajal, Varane, Diego Carlos, Mendy, Modric, Valverde, De Jong, Messi, Griezmann ve Eden Hazard. E, yani şeye de son olarak değinmek istersek hani bu senenin böyle sürpriz fırsat oyuncuları hani fiyatına göre özellikle Diego Carlos çok pahalı olmaz diye düşünmek istiyorum ama hani o çok pahalı olacak diyelim. Valverde'nin ben o kadar pahalı olacağını düşünmüyorum ve çok güzel duruyor kart. Ee, Marcos Llorente kesinlikle. Yine Dembele her zamanki gibi. Ve Kounde ve Eder Militao. Yine bunlar da gayet güzel kartlar. Çapa güzel duruyor bayağı ve e, Avila. Kesinlikle Avila. Bu ve Yuri'yi de alabiliriz aslında. Bu kartlar e, kesinlikle hani dikkat et, yani gözünüzün üstünde olması gereken ve e, popüler olacağını düşündüğüm kartlar. Bununla birlikte e, E A Access de artık kesinleşti. Çok yakın bir sürede artık o da şeye girecek. Artık FIFA ile ilgili artık video da izleyeceksiniz. Yani FIFA yirmi bir videoda da çekeceğim. Çünkü on saat oynama hakkım var benim FIFA yirmi bire. E, ve neler yaptığımı, hangi S B C'leri yaptığımı, paket açılışı belki de göreceksiniz arkadaşlar. Yani FIFA yirmi birin oynanış videosu aslında çok yakında gelmeye başlayacak. Bir haftadan kısa bir süre içinde kanalda olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, yarınki şey büyük ihtimalle İtalya Ligi olur ya da Almanya Ligi olur. Fransa Ligi olmaz herhalde. O ikisinden birini yaparım. Büyük ihtimalle İtalya veya Almanya olur. Almanya daha yüksek olacak herhalde. Ee, hepsi gelecek sonuçta. Çok önemli değil. Belki birlikte çıkarırım. Hani ikişer kadro yapıp iki lig çıkarırım belki. Ona bir bakacağım. Yeteri kadar oyuncu yoksa gözüme gelen üç tane kadroyu zorlamanın bir şeyi yok. Ee, yani Premier Lig ve İspanya Ligi'nde kesin çıkacağına eminim üç tane kadronun ama diğer ligler o kadar zengin mi bilmiyorum. Bakacağız. Boşu boşuna kötü adamları koyup size tavsiye etmemin manası yok çünkü arkadaşlar. Ondan sonra ilk şeyle başlarım. Belki bir büyüklük bir küçüklük yaparım. Mesela Hollanda Ligi ile İtalya Ligi falan gibi ya da Türkiye Ligi ile Almanya Ligi falan. Olabilir. Neyse. E, sonra da Fransız hibridiyle başlayacağım. Fransa Brezilya hibritleri falan böyle bir şeyler gelecek, ilginç şeyler. E, onları da kaçırmayın arkadaşlar. Onlar bayağı artık meta kadroları olacak. Biraz da pahalı olacaklar ama sıkıntı yok. E, evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diğer videolarda. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve son olarak iyi günler.